Edelim. Tabii sağlıklı, doğru bilgilendirmek açısından bunu yapmak zorundayız. Sevgili seyirciler, Konya Selçuklu Belediyesi tarafından düzenlenen Yaşayan Miras isimli ulusal yarışma için ödüller düzenlendi. Törenlerde sahiplerini buldu törenli.
Selçuklu Belediyesi'nden sanata anlamlı bir katkı daha. Yaşayan Miras Çini yarışmasının ödülleri sahiplerini buldu.
E, ulusal anlamda yapılmış önemli yarışmalardan bir tanesini gerçekleştirmiş olduk.
Selçuklu Belediyesi ecdadın kadim bir geleneği olan Çini sanatını gelecek nesillere tanıtmak ve bu sanatta farkındalık oluşturmak için Yaşayan Miras isimli Çini yarışması düzenledi. Türkiye'nin dört bir tarafından sanatçılar bu yarışmaya katıldı.
Türkiye'nin dört bir tarafından e, sanatçılar e, bu yarışmaya katıldılar. Çok büyük bir teveccüh vardı. E, elli dokuz sanatçımızın katılımıyla bu yarışmayı gerçekleştirdik. E, iki buçuk aylık süre içerisinde hem özgün tasarımlarını oluşturdular hem de e, eserlerini tamam e, hale getirdiler.
elli dokuz sanatçının katıldığı Yaşayan Miras Çini yarışmasının ödülleri Selçuklu Kongre Merkezi'nde düzenlenen törenle sahiplerine teslim edildi. Yarışmada Burcu Umut Tatar Kaşide, Melahat Büyüksütçü ise Evani kategorisinde birinci oldu.